Ne alaka şimdi bu kız nereden çıktı?
Biz de anlamadık ki. Bir de kırk yıldır tanıyormuş gibi davranıyor ya. Manyak.
Allah Allah.
Ya abi böyle kızın yanında sana da bir ürperti geliyor mu?
Heh, sadece bana mı oluyor diyordum var ya. Ne öyle ya?
Gökhan nerede? Sen göktuşu diyorsun. Ona da göktaş oldu artık.
Biz bir plan yapana kadar evde kızı oyalıyor artık, ne yapacak?
Hayır.
Elmada oksijen var biliyor musun?
Ya öyle mi? Her güne bir bilgi sığdırıyor insan. Yaşı yok mu? Alayım. Şey, Maraşlı gibi.
Oksijen çok önemli. Hiç kapalı bir yerde kaldın mı? Öyle duvarlar üstüne üstüne geldi mi?
Çok sana ayıp olmasın diye ağzımda yedim. Ya yaşanıyor yani. Mesela sekiz kişilik yazıyor asansörde. Kişi biniyorlar.
Evet.
Stüdyo daire diye bir şey var. Saçma sapan yani. Öğrenci e, şey yapıyorlar zaten.
Bir şey diyeceğim. Sen Ali için çok önemlisin. O yüzden ben de sana gözüm gibi bakacağım.
Kapım çaldı. Kapı çaldı sanki.
Şş, bana bak.
Kapı çaldı.
Ay, ay, sen bana bak. Bu Naz ne ayak? Ay evet, telefon telefon da kullanmıyor. Ne yapıyor? Seni mi yiyor? Ne yapıyor bu? Hı?
Naz yaşıyor mu? Naz'ı sen öldürmedin mi? Öldürmedin, öyle bir şey yapmamışsın. Saçma ama Gökhan.
Arkadaşlar geride asker bırakamayız. Bizim acilen bir çözüm bulmamız lazım.
Evet.
Var mı aklında bir şey olan?
Ya Selin nerede ya? Tam ona göre kaos var ortamda ha. O olsa kesin bir şey bulurdu. Ha? Nerede o?
Yani bilmiyorum, evdedir yani, moralim bozuk falan dedi, çıkmadı.
Bir dakika şimdi bu kız kendisi senin sevgilin mi zannediyor?
Nedenini bilmiyoruz ama evet.
Buldum. Var aklımda bir şey ama çok inandırıcı olmamız lazım.
Okey.
Ali kuşum hazır mısın?
Yani ben hazırım da Yaprak. Bu manyak sana bir şey yapmasın.
Kesin bir şey yapar bu manyak. Bu şekilde. Başka bir plan bulalım bence.
Daha iyi bir planı olan var mı?
Yok benim yok, benim yok.
Yok. Değil mi? Daha iyi bir plan yok.
Şimdilik yok.
O zaman giriyoruz. Hazır mıyız? Hazırız. Aşkım kim bu?
<laughs> Aşkım. Kim bu ya sana aşkım diyor?
Hay ben sevgilisiyim de yani aşkım bu kim? Sen kimsin acaba?
Sırık.
Sanıyorum.
Bir şeyler yap, ayır şunları.
Oğlum kız haklı, ayrılsanıza. Neden bu kadar <laughs> abarttınız ki siz bu işi?
<laughs> Ah sen, ah sen tuşum ya, sen inandın bunlara. Sen inandın mı? Ali, oğlum. Pardon. Bırak, ver şunu. Bizim, bizim olayımız bu ya. Biz böyle takılıyoruz, saçma ama. <laughs> Bak. Ya, bizim, değil mi? Böyle çetenin olayı budur yani. Ah, evet.
Saçmalama lan.
Oğlum sen saçmalama lan. Deli misin? Kız yakacak bizi ya. Oğlum elma kabuğundan flamingo yaptı diyorum. Babası sat komandosuymuş. Al, al, ha. Ha, al. Görüyor musun?
Gökhan, bu adam sana benziyor.
Harbiden ha.
Yok be. Harbi mi? <laughs> Andırıyor sanki hakikaten.
Bayağı benziyor.
Göktüşüm. Ben sana inanıyorum. Ali. <laughs> Bu kız yalan söylüyor ya yani belli, her halinden belli.
Ha? Ben mi yalan söylüyorum be? Ben mi yalan söylüyorum? Biz sana nasıl tanıştığımızı anlatalım o zaman.
Ya biliyorum ben nasıl tanıştığınızı. Toprak arsada tanıştınız.
Ha?
Evet. Toprak arsada doğru. Ama bilmediğim bir şey var. O günden sonra asla ayrı kalamadığımız. Birbirimizin gözlerinin içine baktığımızda neler hissettiğimiz. Birimizin sesi birazcık kötü bile çıksa içimizde nasıl fırtınaların koptuğu.
<laughs> Yok artık be. Fırtınalar kadar artık.
Oğlum fırtınalar demen şart mıydı lan? Ha?
Ali, beni çok kırdın. Yanında delirmek istemiyorum ama kendime de hakim olamıyorum.
Ne gerek var? Bak ne kadar tatlı tatlı oturuyoruz değil mi? Ne...
Hmm, bulut gibi ol.
Hı?
Bulut gibi oğlum.
Bulut gibi mi ol?
Of, olmuyor işte, olmuyor.
Ha.
Hiçbirinizi görmek istemiyorum artık.
Gitti. Kurtulduk.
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 Oh be.
Tam kurtulamadık ama herhalde.
Ali, yalnız o daha demin saydırdığın romantik şeyler var diye. Ben onları alacağım, haberin olsun. Teşekkür ederim.
Ya değil mi? Değil mi? Çok başarılı bir oyunculuk sergiledin gerçekten.
Ee, ne yapayım, başka türlü kurtulamayacaktık.
Yani çok iyi akıl ettin onu. Ya
Evet yani rol yapmadan da <laughs> olmazdı gerçekten öyle bir an.
vallahi.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Oğlum kız rüzgar yapmıyormuş lan. Bayağı rüzgar tribünüymüş kendisi. İçimizden geçti var ya.